Evet arkadaşlar, bugün Supercell'den nasıl başka bir şeye geçilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi adım adım anlatıyorum. Şu Supercell ID var ya, şu değiştirme değil. Supercell ID'nin üstüne basıyoruz. Sonra şurada ayarlar var. Ona basıyoruz ayarlardan. Sonra çıkış yap diyoruz bak. Onaylaya basıyoruz. Çıkış yap diyoruz. Sonra girişe basıyoruz arkadaşlar. Girişe bastıktan sonra aşağı iniyoruz. Farklı ID ile giriş yap. Buradan devam ediyoruz. Tabi bu mesela atıyorum benim Supercell'e bağlı hesabım var. Ondan giriş yapabilirim. Ama Supercell'e bağlı değilse benim hesabım, mesela açtım 10 kupalık bir hesap ama Supercell'e bağlı değil. O zaman böyle direkt giriş yapamazsın. O zaman şey yapmanız lazım arkadaşlar. O hesabı kaydolmanız lazım. Böyle arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.